Şimdi bunlar.
Hadi manyak sen de çekim işi.
Kayacağız, kayacağız.
Bunlar. Tamam durun hele be, durun hele.
Kayacağız, kayacağız.
Oğlum öbür taraflarımız dondu lan hadi.
Dur. Araba kaykayı dur az dur.
Adamların su aldı, su alttan su geliyor.
Sanattan su aldı lan.
Yerde su çekiyor, bura rudubetli yer.
Oğlum donduk hadi.
Lan oradan yolda taş varsa ne olacak?
Artık o da şansımız. Dursun laylonu tut lan kıçından.
Oo!
Salak yetişmiyor.
Kalkış yapamadı Laz kalkış. Kalkış yapamadı.
Hadi. Tamam.
Hangi kalkış yapamadı lan?
Laz kalkış yapamadı.
Çek lan.
Tamam sen bunu uzun tut ha.
Tabii ağır ağır.
Uzun tut ha.
Ya dur sarılma elini, bak elini koparır ha.
Ye ben de şu.
Naylon kaymıyor. Bir başlangıç yapsın.
Hadi hadi ben tutarım.
Bir başlangıç yap ona göre.
Eldiven var lan.
Tamam.
Hadi bir şey.
Evet. Dur dur bir dakika.
Naylonu tut bir eline.
Dur.
Naylona sar, ipini naylona sar.
Şey yapma. Dur yavaş yavaş dur.
Dur lan. Dur imle getireyim şuraya da delikten tutayım.
İyice bağlama eline.
Eline bağlama.
Dursun. Bana bir şey kalmadı.
Sen ayakta duracaksın.
Üstüne atlayacağım o.
Yürü.
Yavaş.
Ha? Devam devam.
Koptu lan. <laughs> Koptu lan. Manyaklar. İyi çekmiyor ki.
Tek tek gelsenize.
Tek geli tek.
Bir kişi bilse ya ilk önce.
Oğlum adamın ellerini acıtıyor lan.
Bir kişi bilse ya.
Ben bir yolu açayım hadi.
Ellerini acır, ellerini dursun.
Açmaz açmaz.
Vallahi acıtıyor. Kolağın sar.
Tamam dur.
Abi şapkayla tut lan. Çekemez araba. Bak elleri acıtıyor.
Devam et!
Devam devam.
Yavaş devam et.
Devam et, devam! Hızlı git lan!
Yavaş yavaş altına girer. <laughs>
Kayıyorum lan, kayıyorum!
Bacakları dik dik bak üstüne. <laughs> Git devam et.
Devam et, devam! Hızlı git, hızlı git!
<laughs> Gitti. Tamam. Tamam bitti. <laughs> Kaldı yarı yolda. Gagayı dikti. Bıraktı ipi. He. Kaydı durdurayım.